Yani hizmetlerini beğeniyoruz Aşkın Tören'in.
En beğendiğiniz hizmeti nedir?
En beğendiğimiz hizmeti Altınordu çevresinde yaptığı hizmetler. Mesela en basit örneğini söyleyeyim, yürüyüş yolumuz. Altınordu Belediyesi'nin çevresi. Biz gayet memnunuz yani hizmetten.
Konuşmalarından güzel ama çalışmalarını iyice bilmiyorum.
Ama devam etmeli.
Etmeli diyorum.
Aşkın Tören iyiydi bana göre. Devam etmesini isterim.
Bize hizmeti lazım. İlla ki var. İyi hizmeti var. Allah razı olsun. Her zaman biz memnunuz. Yine de Yine de biz bunu tercih ederiz.
Giden geleni arartırır derler.
Allah izin verirse, bugün erirsek, ermezsek ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ordu Belediye Başkanı'nı isterim bir dönem daha ama Büyükşehir istemiyor.
Altınordu Belediye Başkanlığı'nı bir dönem daha
Bunu bir dönem daha istiyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum.
Bir dönem daha olmasını istiyorum.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Evet, evet. İsterim.
İstersiniz. Hizmetlerinden memnun musunuz? Memnun.
Evet, memnunum.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz? Bahsedebilir misiniz?
He? Baksana hepsini yapıyor.
Ama benim için ben sevdiğim bir adam olsun. Yani çalışsın. İşine devam etsin.
Belediyenin hangisi? Bu Altınordu Belediyesi.
Altınordu Belediyesi.
Fena değil.
Devam etsin mi?
Etsin tabii ki. Fena değil.
Aşkın Tören'i seviyoruz. İnşallah yine kazanır. İnşallah yine, bilmiyorum adaylığını açıkladılar mı?
Değişmedi.
Değişmedi mi? Neden?
Değişmedi. Altınordu'da ne yapıldı? Burası yapıldı.
Bir dönem daha devam etmeli.
Memnunuz tabii tabii.
En beğendiğiniz hizmeti nedir?
Vallahi ben buralı değilim ama yani memnunum yani. Güzel, her şey güzel yani.
Gelen hiçbir şey yapmıyor ki bana ne yapacak?
Devam etmemeli mi diyorsunuz?
Vallahi iyi çalışıyorlar. Çalışmaları güzel. Beğeniyoruz. İnşallah hep böyle devam ettirebilirler yani.
Devam edebilir.
Güzel. Biz memnunuz.
Memnunuz.
Devam etsin yani çünkü istikrarda fayda var.